Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz. İyi olduğunuzu duyar gibiyim. Çocuklar, sizi çok özledim. Çok özlediğim için lütfen beni her gün takip edin, olur mu? Her gün yaptığım etkinliği siz de yapın. Ve yaptığınız zaman lütfen anneniz sizin videonuzu çeksin, Tuğba öğretmene ya da bana atın, olur mu? Ben de göreyim sizin yaptığınızı. Çocuklar, eğer bugün okulda olsaydık sizinle birlikte orman haftasını işleyecektik. Orman haftasında hangi <clears throat> ormanın ne olduğunu, hangi ağaçlar bulunduğunu, hangi hayvanlar bulunduğunu öğrenecektik. Şimdi hazırsanız kısaca bahsediyorum. Çocuklar, ormanlar bir sürü ağaçların bulunduğu yerdir. Yani ormanlarda böyle büyük büyük ağaçlar, küçük küçük ağaçlar, böyle sararmış yapraklar, yeşil yeşil yapraklar ve bir sürü çeşit çeşit ağaç vardır. Çocuklar, ağaçlar ikiye ayrılır. Ağaçlardan bir tanesi iğne yapraklı ağaçlardır. Bunlar böyle kalemimin ucu gibi sivridir bu ağaçların yaprakları. Bazısı da böyle kocaman yayıktır. Yani geniş yapraklıdır. Böyle büyük yapraklı, geniş yapraklıdır. Bazısı da böyle küçük iğne yapraklıdır. Yani küçük derken yaprağın kenarlarında böyle küçük küçük iğneler vardır ve dokununca bize batar. Bazısında da iğne yoktur. Böyle büyük büyük geniş geniş yaprakları vardır. Peki geniş yapraklı ağaçlardan size iki tanesini öğreteceğim bugün. Bir tanesi meşe ağacı, bir tanesi de kavak ağacı. Çocuklar, meşe ağacı ve kavak ağacının böyle geniş geniş yaprakları vardır. Kocaman yaprakları vardır. Ve hiç batmaz insanlara. Ve kocaman ağaçlardır. Onlar kocamandır, upuzundur. O kadar büyüktür ki biz onlara dokunamayız bile, böyle bakarız. Ama iğne yapraklı ağaçlar, yani kalemimin ucu gibi yaprakları olan, iğne yaprağı olan ağaçlar çocuklar çam ve köknardır. Çam ağacını zaten biliyorsunuz siz. Yılbaşında süslediğimiz ağaç var ya, işte o çam ağacı ve onun gibi iğne yapraklı bir ağaç daha var. Onun ismi de köknar. Bu ağaçları merak ediyorsanız eğer annenize söylerseniz anneniz size açar ve siz de resimlerini görürsünüz. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Peki ormanlarda başka neler vardır? Biraz düşünelim bakalım. Aa, hayvanlar vardır. Ormanlarda yaşayan hayvanlar vardır, değil mi? Evet. Hatırladım. Hangi hayvan olduğunu hatırladım. Ayılar vardır ormanda. Aa, maymunlar vardır. Ağaçtan ağaca zıplarlar. Bir de muz yemeyi çok severler, değil mi? Sakın meyve yemeyi unutmayın. Başka hangi ağaçlar vardı? Ay, özür dilerim. Başka hangi hayvanlar vardı? Tilkiler, başka kurtlar, Şu anda galiba aklıma gelmiyor. Ama sizler bana çekeceğiniz videoda aklınıza gelen hayvanları söylerseniz çok sevinirim. En azından hangi hayvanlar olduğunu tekrar hatırlarım. Olur mu? Şu anda aklıma gelmedi çünkü. Peki sizinle bir etkinlik yapalım mı? Hazır mısınız? Bakın, bende yeşil bir karton vardı. Bakın, yuvarlak yuvarlak şekiller çizdim. Tam 8 tane şekil çizdim. Bakın, birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu daireleri birlikte keseceğiz. Siz tek tek kesin ama olur mu? Siz tek tek kesin ki anlayabilin. Evet, şimdi kesiyorum yuvarlakları. Yuvarlakları bardakla çizebilirsiniz kağıtların üzerine. Eğer yeşil kartonunuz yoksa ya da renkli kartonunuz yoksa bir A4'ün üzerine yuvarlak çizip daha sonra boyamasını sağlayabilirsiniz. İstediği renge boyayabilir. Bu konuda renkte yok pembe yaptı, kırmızı yaptı, mavi yaptı. Bu hiç önemli değil. İstediği renkte boyayabilir burada. Bakın, iki tane yuvarlak da, ay pardon. İki tane yuvarlak dairem oldu. Şimdi ağaç yapacağız. Hem de ne ağacı biliyor musunuz? Çam ağacı. Sonra kökünü de sizinle birlikte boya kalemlerimizle yapalım mı? Ben sizinle boya yapmayı çok özledim. Evet, şimdi bakın iki tane daha kestim. 4 oldu. Bakalım, bakalım, bakalım şimdi nasıl bir ağaç olacak. Evet. Evet. Benim güzel çocuklarım. Sizler de hızlıca yapacağınızı biliyorum. Siz çok akıllı çocuklarsınız çünkü. Siz böyle etkinlikler yapmayı çok seviyorsunuz. O yüzden ben de size böyle kesmeli etkinlik hazırlamak istedim. Evet. Evet. Şimdi dairelerimizi kestik. Dairelerimiz işte burada çocuklar. Bakın. Bakalım kaç tane varmış. Beraber sayalım mı tekrardan? Hadi bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, işte bu kadar. 8 tane dairemiz var. Şimdi bir tane A4 alıyoruz. Evet, bir A4 aldık.
Şimdi çocuklar bu yuvarlaklarımızı böyle ikiye katlıyoruz. Bakın bu şekilde ikiye katlıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Bakın işte böyle katladık. Bakın böyle katlıyoruz. Evet. İşte böyle katladık. Hoppa. Katladık. Ağaçlarımızı katlıyoruz. Bakalım kimler yapabilecek, kimler güzel yapacak. İşte katladık. İşte bu da son yuvarlağımız. Katlıyoruz. Evet. Şimdi çocuklar yuvarlaklarımızı tek tek böyle iç içe dizeceğiz. Evet. Şimdi hemen size göstereceğim. Tek tek yapıştıracağım. Sonra size göstereceğim. Evet. Ay çok özlemişim ya etkinlik yapmayı. Siz de bana etkinliklerinizi göstermeyi unutmayın, tamam mı? Bekliyorum etkinliklerinizi. Bakalım kimler güzel kesebilecek daireleri, kimler yapıştırabilecek. Bakalım bakalım kimler yapacak, kimler. Benim çocuklarım çok akıllı ki onlar yaparlar zaten. Harika çocuklarsınız siz. Evde boyama yapmayı unutmayın, tamam mı? Bunlarla birlikte bir de boyama da yapın. Mesela istediğiniz şekilde sulu boya yapabilirsiniz. Siz zaten sulu boya yapmayı çok seviyorsunuz. Evet, son iki tane yuvarlağım kaldı. Evet, bitmek üzere. Son yuvarlağım. Onu da yapıştırınca ağacım hazır. Bakın. Bakın. Ağacımı gördünüz mü? Aa, bu ağaçta bir şey eksik. Bakın, gövdesi yok. Gövdesini de yapıyorum hemen. Aa, ben sulu boya kullanmak istiyorum. Gövdesini sulu boyadan yapacağım.
Birazcık kahverengi. Gövdesi kahverengi olur değil mi? Oy. Şimdi size de göstereceğim. Bakın. Benim ağacım. Sizlerin ağacını da görmek istiyorum. Sizi çok seviyorum çocuklar. Ağaçlarınızı yapıp bana göndermeyi unutmayın. Videolarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum.